Cengiz Bey.
Dediğim gibi şimdi, şimdiki zamanda kendimi aynı bir T V yayınında, canlı yayında gibi hissediyorum. Burada da dedim yüksek farkındalık, yüksek bir ciddiyet ve inanılmaz derecede şimdiki zaman kavramında hepimiz aslında bireyiz. Ve şimdiki zamanda paylaşılan tüm her şeyin bütüne hizmet ettiğini, fevkaladenin fevkinde muhteşem sunumlar yapıldığını e, fark ettim. Her saniye değerli kılan şimdiki zaman fırsatları açılan penceremizdir. Şimdiki zaman kavramı değerliliğini, yüksek farkındalık açılımını ve yüksek boyutlu bilim enerjisi zaten ilahi destekli olduğu için herkes bunun farkındalığında zannediyorum. Çünkü bizler hepimiz burada bütüne hizmet ettiğimiz için benzer benzere çeker misali hepimiz üst ruh konumundayız ve hepimizin yeniden doğduğunu bir kez daha burada kanıtlıyoruz. Çünkü neden? Daha önceki farkındalık boyutlarımızda bu kişisel anlamda yaşam tarzlarımıza farklı bir içerikler taşımış olabiliriz. Buradaki diriliş olan sempozyum programında herkes kendi realitesinde gerçekleştirmiş olduğu bu konuşmada yeniye yeniden yer katarak muhteşem bir yeniden doğum, canlılık ve sağlığımıza kavuşmuş olmuş oluyoruz. Çünkü neden? Rezonans yapıldığı için yüksek şifada herkes kendisini yeniden en yüksek şifaya açmış oluyor. Böylece şimdiki zaman kavramıyla birlikte muhteşem bir enerji akımı, yani üst beyinden gelen bir enerji akımı ki hepimiz üst beyin grubuna girdiğimiz için bizler yan yana gelmiş oluyoruz ki ilahi, ilahi planetten hepimiz destekliyiz. İnsan uygarlığına geçtiğimiz zaman aslında baktığımız zaman iki grup gelmiştir. Birisi Maya takviminden geliyor, birisi de Atlantis grubundan ki bunlar üst ruhlardır şimdiki zamanda. Ee, o zamanki dönemden şimdiki devre geçiş zamanlarında ki e, o Atlantis zamanında üç kişi sadece kutsal ruhaniyetinde o yüksek e, yok oluştan kurtulabilen tek gruptu. Ve bunlar e, dünya eksenine yayılan, e, birisi Türkiye'ye, birisi Amerika Birleşik Devletleri'ne, bir tanesi de Filipinlere gitti. Oradaki insanların yeniden doğuş, doğum açılımını bu şekilde dünya eksenini gerçekleştirmiş oldu. Oradaki sistemde aslında şu, yüksek benlikteki enerji akımıyla gerçekleşen bir oluşumun varlığından bize bahsetmiş oldular. Çünkü biliyorsunuz ki Atlantis sisteminde üst ruh gruplarında Allah Teala'dan gelen tanrısal boyuttaki varlıklar oradaki insanların yüksek bilinç akımına uğra getirtirip onların yeniden doğup can, Yeniden doğmasını e, kabul ettirdiler ve onlar da kendilerini tanrısal boyutta had safhaya getirdikleri için ve birbirleriyle temas haline girdikleri için, yasak olan bölgeleri çiğnedikleri için ilahi mertebe onlara gerekli olan e, sistemin cezasını vermiş oldu ki oradan sadece üç kişi kurtulmuş olabildi ki bir, bir, bir tanesi Türkiye topraklarında, Anadolu topraklarına gelmiştir. Ee, yüksek şifa ve yüksek bilinci biz aslında Anadolu'dan almış oluyoruz. Ee, ikinci grup e, kişideki e, o giden kişi de Amerika Birleşik Devletleri'nde Kızılderililer ki soylarımıza baktığımız zaman tohum olarak bizler hepimiz aynıyız. Ve Filipinler, şu anda Filipinler'de bildiğim kadarıyla psişik yani ruh ameliyatları gerçekleşiyor. Sadece ki ve sadece dokunma tekniğiyle tüm fizik bedene muhteşem bir e, akıl beden ruh tekamülünün yanı sıra sırf e, cerrahi operasyonlarla birlikte e, bir açılım e, sadece dokunma tekniğiyle yapılıyor bu. Cerrahi derken bir gün taksiyle ben de bir yere gidiyordum. Taksici bana sordu. Burada da akıl beden ruh tekamülünde hem yüksek bilinci e, hem de yeniden doğumu, yani adama bir şeyi fark ettirdim o da. Adam bana sordu, kaç yaşındasınız dedi. Ben de e, kaç gösteriyorum efendim size dedim. O dedi ki elli. Hayır ben dedim yüz yaşındayım. <laughs> E dedi ki çok gençsiniz efendim dedi. Ben de dedim ki kendisine e, siz beni dedim e, elli yaparsanız e, estetik cerrahları da dedim otuz beşi dedim yüz yapar. Yani söylemek istediğim burada yüksek benlikte adam bir şeyleri fark etmemişti. Baktı dikiz aynasından, nasıl bu kadar genç olabiliyorsunuz dedi. Yüzünüzde hiç kırışıklık yok. Fark ettiği şu, hemen yüzümü fark etmişti çünkü ve yeniden o, o ölü olan e, ruh hakimiyeti varken ben onu bir anda farklı bir boyuttan farklı bir e, nasıl farkındalığının farkına çektim. Çünkü oradaki aslında benim güzelliğim veyahut da benim yaşım değildi. Sadece ki aradaki küçük mimik olan bir e, cevabı gençlik o veyahut da yaşlılık olan değil, sadece o aradaki boşluk olan cevabın merkezi sistemine geçiş yapmış oldum. Ben de güldüm tabii ki bu olasılığa. Şimdiki zaman kavramında baktığımız zaman insanlar kendilerini şimdiki zamanı çok fazla önemsemezler. Çok fazla kendilerini geriye gittiklerinde farklı bir boyutta görmek isterler. Aslında baktığınız zaman herkes, burada birçok kişi mesela böyle düşünüyor veyahut da bir başka aleme girdiği zaman kendisine psikolojisi çok bozuktur. Ama ben kendim buraya geldiğim zaman bir yıldız gibi gel- geldim.
Bir güneş gibi geldim. Amerikalı işte ne bileyim bir senatör gibi girdim, bir profesör gibi girdim. Çünkü enerjim buna müsaitti. Kişi kendini nerede görmek istiyorsa ve nasıl yaşamak istiyorsa o psikolojideki kişilere hem ayna görevi yapar hem de kanal olur. Kişi hem burada yeniden doğar hem de kendini yeniden en yüksek şifaya açar ki bu bir rezonanstır. Dediğim gibi şimdiki zamanda bizler burada kendimizi hem rezonansı açtık, hem yüksek şifayı açtık, hem ciddi bir e, akıl beden ruh tekamülünde birleşen tek sarmalda olduğu için e, muhteşem bir e, akıl, e, e, paylaşım gerçekleştiriyoruz. Hepimiz burada yeniden doğduk, hepimiz burada yeniden farkına vardık ve dediğim gibi hepimiz sevgiyle bütünleşen bir bütüne hizmet etmekteyiz şu anda. Söylemek istediğim bu kadar. Çok teşekkür ediyorum herkese.
Teşekkür ederim.